Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Fakat sizlere kötü bir haberim var. Maalesef benim bilmediğim bir nedenle, gerçekten bilerek silmedim. Seriyi bitirmek falan için değil. Bilmediğim bir nedenle direkt gitti. Skinim falan filan hepsi. Hatta şöyle bütün her şeyim gitti arkadaşlar. Neden olduğunu hiçbir fikrim yok. Artık yeni bir server'a yani şeye başlayacağız. Neden bütün hepsi gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten hiçbir fikrim yok. Neden olduğunu hala çözmüş değilim. Arkadaşım da öyle olmuş Alper'de. Ondan dolayı yeni bir server açayım dedim. Gerçekten o 4 bölümü de yazık oldu. O kadar çekmiştim. Neyse inşallah onlar da bir şöyle keselim. Evet, bayağı bereketli toprağa geldik yalnız. Hemen odun kesmeye başlayalım. Hemen şöyle gidelim. Odunlarımızı da keselim. Ama gerçekten ben de üzüldüm. Neden kesildi ya falan dedim. Kesilmeydi iyiydi çünkü güzel bir serverdı gerçekten. Orada ben daha taşınacaktım, işte ne bileyim diamond falan bulacaktık. İnşallah şimdi yaptığım ki yani şu anki server güzel. Bakınışa göre, ilk bakışa göre, ilk dokunuşlara göre güzel bir server olarak gördüm. Baga gel. Sadece Minecraft çekmeyi düşünmüyorum. Dream League Soccer'da çekebilirim. Ondan dolayı sadece Minecraft çekmeyeceğim. Buradan da söyleyeyim. Gerçekten bayağı odun var. Ve güzel bir server. Şöyle biraz odun keselim. Bu videolar bayağı iyi oluyor bence. Neden bilmiyorum ama hakikaten her yerde maden var. Bu nereye baktığım yerde. Bu ara et sıkıntısı çekebiliriz. O yüzden inek seni öldürmek zorundayım. Maalesef ama şöyle öldüreyim ki. Arkaya doğru gitmesin. İyi ki de dedim onu. <laughs> Oh be. Bir tane met düştü. Yuh lan. Ah, düşürdüm. Ah. Parkurcu gençlik. Oo. Oh. Koy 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 koy. Ah, koş. Koş.
Şöyle bunları da keselim. Yavaş yavaş ya. Elle kesiyoruz farkındayım. Ama yapacak bir şey yok valla. Daha yeni başladık ondan dolayı. Bir koyun daha vardı. Ha, öldürdük. Evet bayağı karnımız acıktı şimdiden. Domuz öleceksin. Domuz haramdır fakat Minecraft'ta haram değildir. Çünkü bu Minecraft. Çünkü bu bir oyun. Ya bir tane vursam ölecek kaçıyorsun ya. Neyine? Neyine? Bence yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz diye düşünüyorum. Ya koyun kesmeye gerek yok, var zaten. Abi her yerde ama ya. Farkında mısınız her yerde? Agalar her yerde deyip geçelim o zaman. Aman. Eğer çok acıkırsam bir tane hemen höpürdeteceğim. Höpürdettikten sonra abi her yerde ya. Gerçekten çok güzel bir servermiş. Server. Hayır oraya düşme. Lütfen domuz. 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 Koşalım birazcık. Ah! Çok hızlı koşuyorum. Neyse hemen şöyle odunlarımızı da kesmiş bulunalım. Hemen şöyle keselim. Alper'le Survivor'ımız da maalesef bitti. Server bendeydi. Ondan dolayı. Bitti yani. Yapacak bir şey yok. Ben de sevmiştim serileri. Yes başladı. Abi tam ucundayken gitti ya. Neyse işte ondan. Bayağı sevmiştim de. Gitti. Şarkı söylemiyorum, arkadan ses geliyor. Neyse hemen şu odunlarım. Ya bu kadar yeter ya. Yer altına yapacağız zaten. Bu kadar da abartmaya gerek yok. What is that? Bir şey diyeceğim, bu neden burada? Gerçekten bu neden burada? Anlamadım. Bir şey deniyorum ama. Yok olmuyormuş.
Domuzcuk gel buraya. Her yerde de domuz var aslında. Her yere haram et koymuşlar. 6'ya 6 eşittir. Matematiğimiz iyi. Öl be. Ha, sıçtık. Koşamıyoruz. Baya bereketli toprak gelmiş ha. Ah, düştüm. Leş gibi uyuz oldum koyun sana. Ya vay. Ha. Şimdilik şöyle yapalım da. Şöyle. Koy yani. Gelebilirler mi? Gelemez. İyi. Güzel. Güzel iş yaptık. Şöyle birazcık odunlardan crafting. Hemen şöyle. Fırın. Fırın yapacağım demiştim ya. Allah şuraları kazıyorum ama. Anladık yani, o kadar da. Güzel. Güzel şey yaptık. Güzel oldu. Çok da güzel oldu. Ve 5 tane de kalmış. Hemen şunları da ısıtalım. Ver koy. Şu an canım Pixel Gun oynamak istedi. Ama oynayamıyorum. Neden bilmiyorum. Silah böyle. Silah çalışmaları falan. Ya söylemiştim galiba. Dream League Soccer'da çekebilirim. Haberiniz olsun. Dıt. Küçük bir evim var. O güzel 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 pizzalarımız olmuş. Pürdetelim. Pürdet pürdet pürdet.
Hemen şöyle bir chest'e yapattık mı? Yapattık mı? Yapalım. Ha, ben bunu neden koydum? Evimiz çok küçük. Buradan bakabilirim. Höpürdet. Şunları koy. Ha, ben demirleri ısıtacaktım. Demir. Demirler. Sen ısının da ben kömür bulmaya gideyim. Kömür bulduktan sonra da kömür var mı beyefendiler? Kömür yok mu ya? Kömür yok mu? Ya kömür yok mu ya? Üf. Kömür olsaydı güzel olacak çünkü onlar yetmeyecek. Ben tek taş topluyorum. Başka bir şey toplamıyorum ki. Allah Allah. O üç demir. Buraya ne koyabiliriz? Bunları koy. Yapacak bir şey yok. Fakirlikten. Kim kim? Aga. Aga ne yapacağız biliyor musun? Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi lanet olsun. Lanet olsun. Çıkamıyorum. Lanet olsun. O kadar da parkurcuyum, çıkamıyorum. Ha, dur aklıma bir şey geldi. Leş. Aha. Buraya ne koy? Abi. Hayır. Ha dur. Sen git ben biraz. Bunu koy bari. Bir tanesini ısıtır. Isıtır mısın? Ah, ısıtmadı. Ah, lanet olsun. Tabii en azından bir tane çık. Dur. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Vay, bu mu yapılıyormuş? Bu da yapılıyor mu? Bana sana güzel şeyler eklenmiş. Hop be. Bir tane torç yapabileceğiz. Bir dörtlük. Aa, demir. Demirimizi de alalım, videoyu yavaş yavaş bitirelim. 12 dakika olmuş. Zor yüklenecek. Bunlar da demir de çıka çıka geliyor. Hemen şöyle. Tamam. Bitti. Uyumayacağım. Abi. Abi leş gibi uyuz oldum.
Üf, abi sana leş gibi uyuz oldum. Aga bu ne ya? 3 dakika oldu Allah aşkına. Neyse arkadaşlar. Yatarak da bitireyim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.